Evet arkadaşlar, dışarı çıktım. Bir markete uğrayacağım. Hava bugün biraz esiyor en azından. Ama yine de sıcak. Bursa'da hava sıcak. Diğer yerlerde de sıcaktır büyük olasılıkla. Sevmiyorum dedim ya daha önce de, sıcağı sevmiyorum. Markete çıktım. Bir şeyler alacağım. Yani bu kadar sıcağı sevmiyoruz, dayanamıyoruz. Bilmiyorum cehennemden ne bok yiyeceğiz yani. İşimiz kötü ya. Bu kadar sıcağa dayanamayan adam cehennemde ne halt yiyecek bilmem. Allah affetsin artık, ne diyelim yani. Çok kötü çok. Bak şöyle dağlar, yukarıda dağlar var. Tabi oraları güzeldir şimdi, esiyordur oralar. Buraları da iyi, fena değil bugün ya. Esiyor ya. Güzel güzel. Neyse hadi görüşürüz.